Şimdi fırından turtayı aldım. Su da kaynıyor.
Aa, hiç gerek yok.
Saçmalama. Bir fincan çay içeriz, sonra da sizi çiftliğe götürürüz. Evin yolunu da öğrenirsiniz. Da içeri girdiğinizde... Ah, o Edgar. Zararsızdır.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Hmm, tadı bir harika. <laughs>
Teşekkür ederim, anneannemin tarifi.
Bize ilaç verdiler.
Ne?
İlaç!
Ana yola çıkmadan onları yakalasanız çok iyi olur.